Şefim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ee, şu an neredeyiz ve burada ne yapılıyor? Rica etsek bize birkaç cümleyle anlatır mısınız?
Tabii ki. Ee, şu an Geyve Orman İşletme Müdürlüğü, Geyve Orman İşletme Şefliği'ne bağlı Doğantepe e, laboratuvarındayız. Bu laboratuvarda e, kolozoma üretimi yapılıyor. Kolozoma e, çam kese böceği, Tramonttia pityokampa dediğimiz çam kese böceğinin e, doğal yırtıcısı. Bunu laboratuvarda üreterek e, doğaya salacağız. Bundan sonra e, biyolojik olarak e, çam kese böceklerinin e, ile mücadele etmiş olacağız.
Arkadaşlar ne yapıyorlar burada şu an?
E, arkadaşlar e, kolozoma üretimi üretmek için anaç böceklerden yumurta alıyorlar. E, ve larvaları besleyen arkadaşımız var. Bir tanesi de larvaları besliyor.
Bu beyazlıklar onların yumurtaları mı şefim?
Evet, yumurta. Önce kutularda anaç böcekleri alıyoruz. Onlara yem veriyoruz. Çam, tırtılları, çam kese böceğinin tırtıllarını onlara yem olarak veriyoruz. Ee, sonra toprağa bıraktıkları yumurtaları alıp onar onar kaplara alıyoruz. Küçük tuzlukların içine alıyoruz. Burada iki gün bekledikten sonra onlardan larvalar çıkıyor. O larvaları da yine her gün besleyerek bir hafta sonra ergin hale gelenlerin e, ormana bırakıyoruz. E, bu laboratuvarda bu yıl on bin adet e, kolozoma üretmeyi planlıyoruz.
Hangi sahalara bırakmayı düşünüyorsunuz?
E, Geyve Orman İşletme Müdürlüğü'nde e, za- zarar gören tüm şefliklere
Geyve İşletme Müdürlüğü ne dağıtılacak bunlar yani?
dağıtılacak.
Teşekkür ediyoruz.